Ve kılıcı. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Bu kılıcın biri büyük kılıç, biri küçük kılıç. Bakın büyük kılıcın da çift malzeme var. Ortasında altın, kenarında çelik. O çelik kısmı insanın tabii kendi kanı vücuduyla binlerce senede çürümüş ama altın olduğu gibi kalmış. Yanında da kısa kılıcı var. Ve altın kılıçtaki işlemeyi de görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu altın elbiseli adamın yaşı Batılılar tarafından milattan, doğumdan önce beş yüz olarak kabul ediliyor. Kazım Hoca çok daha eski diyor. Bırakın şimdi Kazım Hoca. Doğumdan beş yüz sene önce, bugünden iki bin beş yüz sene önce kılıcı Hakan'ın oğlu durumunda bu, çünkü on yedi on sekiz yaşlarında ve babasının yanında gömülmüş. Yani prens diyelim. Hakan'ın oğlundaki kılıcın ve üzerindeki altınların ve mezardaki dört bin parça size bir zenginlik artı medeniyet artı teknolojiyi gösteriyor. Biliyorsunuz çift malzemeli para daha yeni başladı bizde. Yani bir liralımızı çift malzeme, nikelle kromlu ayrı ayrı malzemeden bile para yapmak bir teknoloji işi. Bu çift malzemeli kılıcı iki bin beş yüz sene önce yapmışlar Batı'ya göre. Kazım Hoca'ya göre çok daha eski. Neden?
Ruslara göre sekiz bin demiyorlar mı?
Efendim?
Sekiz bin.
Ne?
Ruslar.
Buna mı?
Evet.
Şimdi efendim Kazım Hoca bunlar için milattan önce iki bin beş yüz üç bin olması lazım. Fakat bu neye dayanarak söylüyor? Bu mezarda gümüş kap üzerinde yazı çıktı. Bu gümüş kap üzerindeki yazı şu yazı. O yazının dil bilgisinden dolayı söylüyor. Fakat bunlara en kesin neticeyi koyacak olan mezar açıldığında kemik var. Ruslar alıyorlar kemikleri. Diyorlar ki bu çocuğun antropolojik olarak yaşını tayin edeceğiz. Güzel yaş tayin ediliyor, on yedi on sekiz diyorlar. Kemikler nerede? Şeytan aldı götürdü. Ben iki sene, iki bin dörtte oradayken Rus Bilimler Akademisi Başkanı biraz sonra göstereceğim. Koy geldi eve bizzat sordu. Kemikleri ne yapayım? Yok. Nerede? Yok. Yani mezardan çıkan kemikleri Ruslar götürmüş durumda. Ne karbon testi yapmışlar ne de bize bilgi veriyorlar. Şimdi bu, bitireyim isterseniz hızlı bir şekilde. Şimdi burada şu çıkıyor. Eğer istedikleri bir netice olsaydı bunu çok rahat yayınlamış olmaları lazım. Ama yayınlamamış olmaları ve şu anda yok etmiş olmaları tabii bunun çok daha eski dönemde olduğunu gösteriyor.
Ordu'dan çıkan kemikleri de galiba e, şeyler e, analiz etmek için Moğollar vermek istemişler.
Evet.
Fakat bizim oradaki arkeolojik gerek yok diyerek almamış diye Rivayet
E onu bırakın efendim, bin dokuz yüz elli yılında bizim e, Ankara'daki Çatal, e, şu Yassıhöyük'teki hani Midas diye kazdıklarında kafatasını götürdüler. bin dokuz yüz elli. Yani onlara kızacak bir halimiz yok. Biz, bizde de yok.
Bizimkiler, bizimkilere veriyorlar.
Evet.
Bizimkiler de almıyor.
Evet. Şimdi bakınız. Neden demenizi beklerim. Milattan önce beş yüz diyor Batılılar. Şimdi biz Batılıları çok bilimsel, her işe çok ondan sonra doğru yaklaşır, çok e, rasyonel düşünürler olarak görürüz ya. Ama mevzu Türk mevzu olunca değişiyor iş. Neden? Şimdi burada bakın iki tane kılıç var. Bunlardan kısa kılıca diyorlar ki efendim bu kısa kılıcı Yunanlar buldu. Ve bunu da milattan önce yaklaşık yedi yüzlerde buldular. İşte iki yüz senede gelmiş olabilir o bölgeye. Dolayısıyla kabaca beş yüz. Ya sizin bilimsel açıklamanız bu mu? Bu mu yani? Peki o üzerin nereden biliyorsun sen bunu Yunan kılıcı? Efendim üzerindeki o koçbaşı Yunan motifi. Nereden oluyor? Şimdi bakın şu gördüğünüz evin payandasındaki koçbaşını gördünüz mü? Eski bizim Türk adetinde bu şekilde at başı da konuluyor biliyorsunuz evin üzerine. Yani benim kültürümde binlerce senedir koçbaşı. Yani koyun hayvanı, biraz sonra geleceğiz. Rafael Pampelli bulmuş. Anıda milattan önce altı bin ilk defa buradaki Türkler diyor koyunu evcilleştirmiş. Atı evcilleştirmiş. Yani nereden Yunanlı'nın oluyor koyun koçbaşı? Yani Yunanlı milattan dört, dört asır sonra koçbaşını kullanıyor. Bütün benim tarihimdeki koçbaşı figürlerine sahip çıkıyor. Ve buradan da yorumla diyorlar ki o kılıcın üzerinde koçbaşı motifi var. Dolayısıyla bu olsa olsa Yunan kılıcıdır. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu ama onlar söyleyebilirler. Bizim kabul etmemiz yanlış olur. Bu kazı anında mezarın açıldığı andaki e, şapkanın üzerinde bulunan iki tane at. Bunlar ruhunu göğe taşıyan atlardır. Daha sonra gösterebilirim. Bu atları aynısını İskandinavya'da da görüyorsunuz. Bu atların iki ayağı bu taraftayken diğer ikisi terstedir. Yani göğe çıkabilen at anlamındadır. Çünkü hadise nedir? Öldükten sonra ruhunun göğe taşınması.
Yani Pegasus'un başlangıcı bunlar.
Evet. Şimdi bu malum biraz önce bahsettim. Yüzük üzerindeki on, on Türkleri olduğunu gösteriyor. on, onmaktır. Neden? Çünkü sayı sistemini ilk bulan olarak, olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ondan sonra ne diyoruz? on, bir, on iki. Bizim en büyük sayımız ondur. Aynı zamanda on, hani bu kadın bu adamı ondurmadı deriz. Anladınız değil mi? Ondurmak. O şekilde on. Bu on Türkleri.
Maalesef altın elbiseli adamın mezarının bulunduğu yerin şu andaki hali. Bir fabrikanın arka bahçesi, tam mezarın kazıldığı yerdeyiz. Mezarı kazan ortada Bek Muhammed, onun yanında Kazım Hoca, başı şapkalı olan da şu anda Kazakistan'daki tarih bölüm başkanı olan e, Koygeldiyev profesör. En sağda şemsiyeli olan da Kazakistan'daki tüm arkeologların başı profesör. Ve neden böyle bu rezalet dediğim zaman imkanımız yok diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Altın elbiseli adam Türk dünyası için ne kadar önemli ve mezarının olduğu yer şu anda bir fabrikanın arka bahçesi ve gördüğünüz gibi bir rezalet var. Yani oraya bir beş dönüm yeri şöyle çevirip de bir anıt bir şey yapılmamış. Onlar yapamıyor, biz de yapmıyoruz.